Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. 3 Türkiye Kuşatması. Yusuf Kaplan. Osmanlı coğrafyasında belki de Osmanlı'nın yakılmasından sonra Türkiye'nin kurtlarla dansı belki de asıl şimdi başlıyor. Türkiye'nin iki asırlık kurtlarla dansının gerisinde üç büyük kuşatma girişiminin yattığını söyleyebiliriz. İlk kuşatma Osmanlı'nın durdurulmasıyla başarıya ulaştı. İkinci kuşatma İsrail'in kurdurulması ve Büyük İsrail hedefine doğru adım adım bölgeye yerleştirilmesiyle hedefine ulaşmak üzere. Üçüncü kuşatmada PKK-PYD devleti kurdurularak gerçekleştirilmeye çalışılıyor. İngilizlerin Vehhabi teopolitiği ve Osmanlı'nın durdurulması. Önce İngilizler vardı. Önce Londra geldi, bölgeye yerleşti. Bölgenin teopolitik dengeleriyle oynayarak coğrafi dengelerini allak bullak etti. Bölgenin kaderini Türkiye'yi kuşatma altına alarak bölge dışı emperyalist aktörlerin belirleme sürecinin ilk tohumlarını ekmiş oldu. Vehhabiliği icat etti. Vehhabilere sadece bağımsız bir devlet değil, hilafeti de vaat ederek Arapların bir kısmını Osmanlı hilafetine karşı kışkırttı. Bunun için de Osmanlı'nın hilafete ihanet ettiği gerekçesini ileri sürerek hilafeti aslında asli hüviyetine Vehhabi, harici mantığına sahip Arapların layık olduklarını ve onların el koymaları gerektiği propagandasını Arapların zihnine zerk etti. Bu İslam dünyasını tam kalbinden en kutsal birleştirici noktadan vurarak bir daha asla toparlanıp bir araya gelmemelerini sağlayacak kadar parçalanmanın eşiğine sürükledi ve İslam dünyasını yeniden toparlayacak yegane güç olan Türkiye'nin bir daha bu güce ulaşmaya kalkışmasının önüne nihai olarak büyük bir takoz yerleştirdi. Vehhabiliği icat ederek özelde Osmanlı'yı, genelde İslam dünyasını önce teopolitik olarak parçalanmanın eşiğine fırlatarak coğrafi parçalanmaya hazır hale getirdi. Bu arada ulus devlet fikri üzerinden de Arap milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği, Ermeni milliyetçiliği ve Fars milliyetçiliği gibi bölgeyi kangrene çevirerek kendiliğinden paramparça olmanın eşiğine getirip bırakacak bütün teopolitik, etnik, stratejik fitne tohumlarını ekti. Sonunda İngilizlerin Osmanlı'yı parçalama planları hedefine ulaştı. Teopolitik olarak Vehhabilik üzerinden parçalanan Osmanlı Devleti coğrafi olarak fiilen parçalandı. Araplara vaat edilen hilafet verilmediği gibi Büyük Arap Devleti de kurdurulmadı. Şerif Hüseyin nasıl büyük bir İngiliz ihanetine kurban gittiklerini hayatının son demlerinde anlamıştı ama iş işten geçmişti çoktan. Sadece Osmanlı parçalanmanın eşiğine sürüklenmemiş, pek çok bakımdan yeknesak bir görünüm arz eden Arap coğrafyası da paramparça edilmiş, kabile devletçiklerle hem sözüm ona hürriyetlerine kavuşturulmuş hem de kontrol altına alınmıştı. İsrail'in kurdurulması ve Neo-Selefi Şii gerilimi teopolitiği.
Osmanlı'nın parçalanmasından ve tarihten uzaklaştırılmasından sonra Türkiye'nin güneyi tam adıyla Dicle ile Fırat arası adım adım Büyük İsrail için hazırlanmaya başlandı bu kez. Önce İsrail Devleti'nin kurulması, bu devletin Filistin'i lokma lokma yutması, hem siyasi olarak hem de coğrafi olarak varlığını garanti altına alması, ardından 1992 Oslo süreciyle birlikte İsrail Devleti'nin bölgeye ekonomik ve askeri güç olarak da nihai olarak hakim olması. Bütün bunlar tam anlamıyla büyük bir çıbanbaşı işlevi gören İsrail üzerinden İslam dünyasının kalbinden vurulması sürecini hızlandıran ürpertici tarihi adımlar. Dışarıdan bir gücün bölgenin içine zorla yerleştirilmesi ve bölgenin bütün ülkelerini tehdit edecek kadar, hatta kendisine esir edecek kadar bölgeye her bakımdan hakim konuma getirilmesi, Doğu Türkistan'dan bütün Akdeniz havzasına kadar uzanan dünyanın bütün medeniyetlerinin ve dinlerinin beşiği karmaşık bir teopolitik coğrafyayı 1000 yıl kontrol eden, yöneten yegane güç olan Türkiye'nin kuşatılması ve yeniden tarih kurucu bir konuma yükselmesinin önünün kesilmesi projesinin ikinci adımını oluşturuyor. İsrail, İngiltere ve Vatikan güdümünde Kürt devletinin kurdurulması ve panzehiri. Türkiye'nin güvenliğini, hatta varlığını bile tehdit edecek tehlikeli bir sürecin temelleri atılıyor Irak ve Suriye'nin işgal edilip parçalanmasıyla. Türkiye sadece terör örgütüyle askeri olarak mücadele ederek bu tehlikeli süreci önleyemez. Daha köklü sosyokültürel ve teopolitik stratejiler geliştirmesi gerekiyor Türkiye'nin. Öncelikli olarak İslam birleştirici paydasının her hal ve şartta derinlerde kök salacak teopolitik stratejilere ihtiyacımız var. İngilizlerin önünü açtığı harici mantığına karşı gönülleri fethedecek irfani bir açılım şart. Kürtlerin de Şam hattına kadar olan bölge Araplarının da, Türklerin de emperyalistlerin teopolitik stratejilerini püskürtecek en güçlü atağımız gönülleri birleştirmek, bunun içinde irfani damarı, kaynağı ve hareketleri harekete geçirmek olabilir. Bölge teopolitik stratejiler üzerinden kuşatıldı. Osmanlı Vehhabilik gibi bir fitneyi bölgeye çıbanbaşı olarak yerleştiren İngilizlerin gerçekleştirdikleri teopolitik stratejiler üzerinden parçalandı ve tarihten silindi. Türkiye'nin kuşatılmasının üçüncü adımı, İsrail'in güdümündeki ve bütün bölge ülkelerini istedikleri zaman karıştırmakta kullanacakları PKK-PYD terör devletinin kurulmasının önüne de herkesi kucaklayan, herkese kültürel haklarını sonuna kadar tanıyan, gönülleri fetheden bir temele oturan teopolitik bir stratejiyle geçebilir. Eğer bu konuda köklü ve güçlü bir teopolitik strateji geliştiremezsek, bölgenin geleceği de, Türkiye'nin geleceği de geri dönüşü zor bir çıkmaz sokağın eşiğine sürüklenir ve Türkiye'nin parçalanma süreci gerçek anlamda başlatılmış olur. Allah muhafaza. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.